Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım, Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız ile birlikte Kazakistan'a gitti. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım'ın Kazakistan seyahati kapsamında Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız eşlik ederek bir dizi ziyaretlerde bulunuldu. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Arif Parmaksız, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım ve beraberindeki heyet ile birlikte Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'ni ziyaret ederek Binali Yıldırım'ın Fahri Doktora törenine katıldı.